Arkadaşlarımız basın açıklamasında da belirttiler. Bu olayın iki yönü var. Birincisi, üniversite gibi e, gençlerin özellikle toplu halde yaşadıkları bir alanın, pek çok da genç kadının yaşadığı alanın bu denli güvensiz bırakılması, bu denli tekinsiz bir ortam olması.
Line in.
Bu aslında yıllardır üniversiteli kadınların e, yükseltmiş olduğu güvenli kampüs talebinin ne kadar da yerine getirilemediğinin bir işareti. Öyle ki e, bu suçları işleyecek kişilerin kendileri için e, saklanabilecekleri, gizlenebilecekleri ve suçlarını kolaylıkla işleyebilecekleri bir yer olarak üniversite kampüsünü görmeleri çok acı bir olay. Bu yüzden buradaki sorumluluğun bir kısmı da üniversite yönetimine aittir diye düşünüyorum. Çünkü e, bu kampüslerin aydınlatılması, güvenlik görevlilerinin sayısının çoğaltılması ve insanların kendisini güvende hissedeceği bir alan yaratılması çok önemli bir kadın talebi aynı zamanda. Biz kadınlar e, bu önlemler alınmadığı için de e, kamusal alandan dışarıda bırakılmak durumunda kalıyoruz. Bu en öncelikli e, konusundan birisi bu olayın. İkincisi ise hepimiz yıllardır gözlüyoruz, izliyoruz. Maalesef ki özellikle istismar vakaları, çocuklara yönelik, kadınlara yönelik şiddet ve istismar vaka- vakaları yargı tarafından cezasız bırakılıyor ya da çok az cezalarla bırakılıyor. Ve özellikle istismar gibi suçların ispatı, kanıtlanması maalesef ki çok zorlaştırıldı. Bu konuda yargı aleyhe işleyen, işleyen bir durumda. Ee, öyle ki e, taciz vakalarında, tecavüz vakalarında dahi tanık delili aranıyor. O duruma getirilmiş durumda. E, hakimlere, savcılara yazılar gidiyor Adalet Bakanlığı'ndan. Aile içerisinde gerçekleşen istismar suçlarının e, boşanma davaları vesaire varsa, aile içerisinde bir çekişme varsa doğru olmayabileceği yönünde uyarılar gidiyor. Yani biz e, taleplerimizi, bunların cezalandırılması yönündeki taleplerimizi yükselttikçe tam tersine uygulamalarla karşılaşıyoruz. Bizce bu da aslında bu vakaların artmasının sebeplerinden birisi cezasız bırakılmaları, soruşturulmamaları, yakalanmamaları. Bu olayda da gördük işte. Güvenlik görevlileri yeterince hızlı hareket etmediği için, gerekli e, girişimlerde bulunmadığı için belki de fail kaçmış. Olay hakkında bir soruşturma var mı yok mu o bile belli değil. Biz Çağdaş Hukukçular Derneği olarak da hafta içerisinde bu olayın araştırmasını yapacağız, takip etmeye çalışacağız. Ama sanıyorum ki ne yazık ki e, örtbas edilmiş bir suç durumunda bu şu anda. Böyle olmaması lazım. Bizler buraya e, toplandık hep birlikte bu olayın ve bu gibi olayların takipçisi olacağımızı, peşini bırakmayacağımızı bir kez daha ilan etmek istiyoruz. Çünkü bizler bu suçların aynı zamanda hem mağdurlarıyız hem bu suçların önüne geçmek için mücadele edenleriyiz. Hep birlikte bu mücadeleyi yükseltelim ve tacizin, şiddetin, kadına yönelik şiddetin, çocuğa yönelik şiddetin önünde hep birlikte duralım diyorum. Katılan herkese de teşekkür ediyoruz.